Evet arkadaşlar, şimdi benim iki tane istediğim bir meslek var. Zaten biri şu an yaptığım bir meslek. Yani meslek değil de bir YouTuber'lık. Biri de de göreceksiniz. İkra Hanım. Ha, İkra, senin resimlerini gösterebilir miyim?
Göster.
Bakın. Bakın. İkra, bana beş dakika kameramanlık yapar mısın?
Neden?
Lütfen.
Neden?
Abi bir şey göstereceğim.
Kameraman. Onu mu tutacağım?
Ha gel.
Tamam. Ama söylememişim.
Gelin arkadaşlar. Ya İkra hadi ya. Bu arada ben de topu alayım. Arkadaşlar durun beş dakika. Top. Anam! Oh. Evet. Anlamışsınızdır. Top. Si bo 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 bi ya. No. Si pa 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 bi ya. Hadi ama ya bi ya. Devamı sende.
Ben çok ya.
Oh.
Niye anlamıyorum baba ya?
Evet. Şimdi bakın. Ben İkra. Orada dur. Bak kaleci orada ya. Sonra sen bana çekeceksin oradan. Ama gelme. Acaba, anam, anam, ya. Evet, alır çekimle.
Ben de ben de.
Bak bana böyle çek. Bir de iki kere çekeceksin. Bakın. Benim yapacağım hareket. Böyle. Şimdi ağır çekimiyle arkadaşlar. Bakın. Hazır mısınız?
Evet.
Benim yapacağım hareket.
Benimki de. Sen bana tut şimdi. Ver.
Evet.
Şimdi gol yapacağım. Futbol oynuyoruz.
Ben kaleciyim arkadaşlar. Çok kolay ya. Hop, nerede top ya? Hadi gel gönder. Ha geliyor bakın top. Lan nerede? Ulu uşak.
Gol, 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 gol.
Gel gel.
Neden geleyim?
Bakın arkadaşlar.
Gol atacağını biliyorum.
Hayır gel.
Neden?
Dal. Bakın. Beşlikten gol.
Hmm.
Hocam. Nerede? Aa, gol değil. El var hocam.
Ya eğim hayır.
Gol.
Hayır hayır.
Faul var. Aa. Aa. Aa, İkra bırak. Aa, parmağım sakatlandı.
Yok bir şey ya.
Hocam. Kırılan parmağım. Parmağımı oynatamıyorum. Aa, hissetmiyorum parmağımı. Ayağımı hissetmiyorum. Oynatamıyorum. Aa, oynuyor. Aa, acıyor. Aa, aa hocam fena. Aa, hissetmiyorum parmağımı. Aa, parmağım. Aa, bak bu top atıyor. Aa, <laughs> kameraya neden atıyor?
Atayım ben.
Ah. Ah. Evet arkadaşlar. Ah. Aha, ayağım acıdı. Penaltı var, penaltı, faul, faul. Senin yüzünden faul yaptım. Ya senin yüzünden faul yaptım ya.
Var.
İkra gel gel, penaltı atacağım. Ya ben atacağım.
Mızıkçılık var.
Mızıkçılık var hocam. Ay geç.
Öyle mi topu yaparken?
Gel gel dal.
Ah! Arkadaşlar.
Bak kendini çok iyi sanıyor futbolda.
Evet, iyiyim çünkü.
Gol yok.
Ben erkeği yani erkeği çok iyi oynuyor.
Çünkü o, o bile bile seni yen.
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok. Hayır.
Evet.
Hayır.
Hazır mısınız? Hayır.
Evet. Gol.
Direkt direkt.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar kalem.
Ne oynuyor?
Hayır buraya geldi. Bak buraya geldi. Kale şöyle şu kenardan. Kale bakın arkadaşlar buraya geldi. Kale şu kenardan
Hızımızı test edeyim mi?
buraya kadar. Ha, tamam hazır.
Ben abimden hızlı.
Bakın.
Dur, önce üç, iki.
Ya burası çok dar.
Burası ne abi?
Ya bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Senin yaptığını biliyorum.
Ben ne yapmışım?
Ya kalk!
Tövbe. Bili bili bil bil. Bili bili sinirlendirme. Bili bili sinirlendirme.
Tamam yapıyorum.
Bili bili sinirlendirme. Bili bili sinirlendirme. Bili bili sinirlendirme. Bili bili bil. Bili bili bil. Bili bili öldü. Ee. Bili bil bil bili bil bil. Bili bil bil. Bili bili. Bili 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 bili. Aa, burada biri var. Şöyle izlesin bakayım. Heh. Bili bil bil intikam aldı. Bili bil bil seni yiyecek. Ay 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 ay.
Evet.
Ya otur ya.
Oturunca.
Ay git. Bili bili kaçıyor. Bili bili yatağına yatar. Ve yattı. An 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 anne. Bili bili sinirlendirdi. Bili bili yiyecek.
Ne?
Bili bili çıkıyor.
Biz çıkayım mı?
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Ben çıkıyorum.